Saatte üç mil ile dibe doğru yavaşça inmeye başladılar. üç bin feet sonra tamamen karanlığa gömülmüşlerdi. Bir süre sonra mucizevi bir olaya şahit oldular. Kendiliğinden ışık saçan deniz canlıları görmüşlerdi. Sanki fantastik bir dünyada gibiydiler. Yaklaşık beş saatte dibe ulaşmayı başarmışlardı. otuz altı bin feet derinliğe. Burası insanlığın yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun neredeyse hiçbir zaman bizzat şahit olamayacağı bir yer. Karanlığın ta kendisi. Sessizlikteki bilinmeyen dünya. Ekip inişin son aşamasına yaklaşırken pencerelerden bakıldığında çamur benzeri yumuşak bir tortu ve çok az sayıda deniz canlısını görmüştü. Özellikle dikkat çeken şey dipte beyaz renkte yaklaşık otuz santimetre uzunluğunda yassı bir balığın olmasıydı. Bilim insanlarına göre bu imkansızdı. O derinlikte kemikli balıkların yaşayamayacağı biliniyordu ama belki de bilim yanılmıştı. Jacques Piccard bu anı yolculuğunu anlattığı kitabında şöyle yazmıştı. Biyologların onlarca yıldır sorduğu sorunun cevabı bir anda karşımızdaydı. Okyanusun en derin yerinde yaşam olabilir miydi? Evet, yaşam oradaydı. Gözlerimizin önünde. İniş sırasında yükselen tortular sebebiyle kamera görüntüleri bulanıklaşmıştı. Ekibin artık yukarıya çıkmaktan başka çaresi kalmamıştı. Ama inanılmazı başarmışlardı.